Start Stop Türkiye'den merhabalar. Çerkezköy'deyiz bugün. Aracımız Ford Focus. Anahtarımız elimizde. Aracımızdan uzaklaşıyoruz. Az sonra aracımız sinyalleri yanıp kapılarını kilitleyecek. Uyarı sinyalimizle beraber kapılarımız kilitlendi. Kumandanın üzerinden bagaj açma tuşuna uzun süre basılı tutarak aracımızı çalıştırabiliyoruz. Evet, şu an aracımız çalıştı. Sinyallerimizi yakarak bize çalıştığını belirtiyor. Kumanda elimizde, araca yaklaşıyoruz. Kapıları açtı. Aracımızın içindeyiz. Kumandamızı torpidoya koyalım. Start stop tuşumuz bu şekilde mevcut. Şu an araç çalıştığı için kırmızı yanıyor. Frene basıp start tuşuna basıyoruz. Aracımız stop etti. Normal çalıştırma ve kullanım için bir kez tıkladığımızda teyip menüsü, aksesuar menüsü açılıyor. İkinciye bastığımızda araç kontağını açıyor. Frene basıp tekrar basarsak aracımız çalışıyor. Şu an aracımız çalıştı. Stop etmek için tekrar frene basıp start tuşuna basıyoruz. Araç stop etmişken start stop tuşumuz mavi ışık renginde. Kumandamızı alıyoruz. Aracın dışına çıkıyoruz şu an. Kumandayı şöyle bırakayım. Aracımızda mevcut tuş takımı keypad mi durum var. Keypad anahtarın olmadığı durumlarda şifreyle giriş, çalıştırma ve seyahat izni sağlıyor. Aynı şekilde aracın kapılarını kilitleyebiliyoruz. Kumandamızı tekrar elime aldım. Araçtan uzaklaşıyorum. Aracımızın kapılarını kilitlemesini bekliyoruz ve kilitledi. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.